Evet, app dosyasını kapatalım. Welcome Blade'deyiz. Welcome Blade'deyken şu IDE helper'ını ekledik mi? Bakalım, Laravel kaynaklarda ekli dursun. PSR'da ekledik mi? Evet, bunu da ekledik. Bunu okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Eğer Laravel kullanacaksanız ya da modern PHP sistemlerini takip ediyorsanız bunlar sizin için güzel ve değer katıcı bilgiler. Evet, hiçbir şey yok, gördüğünüz gibi boş şu anda burası. Boş olmasın, bir şeyler yazalım. PHP Akademi diyelim. Maintenance bakım demek. Bunu yazalım. Sıklıkla karşımıza gelecek bir şey. Neden bu kelime kullanılıyor? Bakım çünkü bu. Maintenance. Uygulamamız bakım modundayken bir tane özel view tüm istekler için hazırlanabilir, gösterilebilir. Bu şekilde uygulamamızı disable yapabiliriz, pasif yapabiliriz ya da kullanılamaz yapabiliriz. Ne zaman? Tabii ki sayfamızı güncellediğimiz zaman veya update ettiğimiz zaman veya bazı şeylerde bakımlar yaptığımız zaman. Maintenance mesela bir hata oldu, bakım yapmanız gerekti. Sadece güncelleme diye düşünmeyin. Hata olduğunda da bu modu alabiliriz. Maintenance modu default middleware ile de include ediliyor diyor. Eğer maintenance moddaysa uygulama HTTP exception 503 koduyla gönderiliyor. Maintenance modu aktifleştirmek için PHP artisan diyoruz. Basitçe down diyoruz. Bakın, be right back dedi. Bu bunun ilgili mesajı olarak karşımıza geliyor. Bakalım. Resources, views. Burada ne diyor? Be right back. Öyle demeyelim. Sitemiz bakımdadır. Sitemiz bakımdadır yazdırabiliriz. Buraya şöyle diyelim. Bakım zamanı diyelim. Bakım zamanı. Gördüğünüz gibi bakım zamanı yazdık.